Bu şekilde.
Ne güzel. Peki işinizin keyifli ve zor yanları nelerdir?
Hı. Keyifli yanı Meral Hanımcığım, bir sürü yeni insanla tanışıyorum ve birçok yeni hikaye dinliyorum. Her çiftin hikayesi birbirinden farklı.
Ve bir şeyler öğreniyor insan, değil mi? Her tanıştığı insandan.
Evet, gerçekten o hikayeler beni çok besliyor. Keyif değil ve geleneksel düğünlerde de bulunuyoruz.
Hiçbir şey tesadüf değildir zaten.
Daha modern, daha Avrupa'yı düğünlerin içinde de bulunuyoruz. Her geleneğin çifte kattığı, o düğüne kattığı bir özellik var. Ve ben okulumda zaten üniversitemde bunları alanda öğrenmeme rağmen sektörde çalışırken bunu pratik etmek beni inanılmaz zenginleştirdi. Yani hem gözümü, hem görgümü, hem zevkimi geliştirdi. O nedenle ben her zaman çalıştığım ailelere çok teşekkür ediyorum. Keyifli yanı birçok insanla tanışıp yeni gelenek ve görenekleri sahneye uyarlamak, modern ve geleneksel anlamda. Tabii ki riskli tarafları da var. Öncelikle çok iyi bir güven sağlamanız gerekiyor ve çok samimi olmanız gerekiyor. Genellikle ilk etapta dış görünüşünüzde bizi anlamıyor diyebiliyorlar ama sonra tanıdıkça, o işle ilgili birikimimi gördükçe bayılıyorlar ve referans öyle devam ediyor. Özellikle ilk danslarda zorlandığım bir taraf olmuştu başladığım zamanlarda. Bir nikah akdinden sonra aslında biz hayatta birlikte ne kadar uyumluyuzun mesajını veriyoruz. İlk dansın manası bu.
Evet.
Ama tutamıyor, bakamıyor. Yani bunlar o süreçte bir tık zor şeylerdi ama yine onlarla beraber başardık.
Herkes içindir herhalde.
Hani göz göze bakmanın da çok keyifli ve o noktada etraftaki başka gelen mesajlara kapalı olmak çok önemli. Adrenalin çok yüksek olduğu bir zaman.
Bunu kabul ettirdiniz.
Tabii ki evlendiği kişiye göz göze
Tabii ki.
Yani.
bakması önemli ama genel olarak ben de çok uzun süre göz göze bakamıyordum.
Ne kadar? Bakamadınız mı? Neden acaba?
Olabiliyor yani o şey.
Mahcubiyet oluyor belki.
Yo ki insana göre değişebiliyormuş sanırım, karaktere göre.
Değişiyor zaten, ondan bahsediyorum, evet.
Evet.
Ama göz göze bakıldığı zaman, birbirinize odaklandığınız zaman o dans da çok güzel oluyor. Uyum da çok iyi oluyor.
Tabii ki.
Ahenk de iyi oluyor.
Tabii evlendiği kişiyle düğünde o güzel dans.
Bütün konsantrasyon, evet. Evet.
Evet, bir onu soracağım zaten.
Siz zaten bunu sağlıyorsunuz kişilere.